Polisi, mahkemesi, Milli İstihbarat Teşkilatı.
Herkese IBAN atmışsın. Ay halam yazıyordu.
Dayım var senin.
<laughs> Neydi Şenay?
Şimdi açık söylemeliyiz. MİT'in başındaki insan istifa etmiş, milletvekili olmak üzere bir partiye
Şenay. Bildiğin Şenay. Bunda soyad yok.
Bildiğin Şenay.
başvurmuş, başvurusu kabul edilmiş, daha sonra
Tamam. Şenay Torba var bir de onun, değil mi?
Değil.
geri aldırılmış
Sarı Şenay.
Ha, onu silebiliriz zaten.
ve o arkadaş bu örgütün başında.
Niye siliyorsun kalsın?
Yani Türkiye'de ve çevresinde kuş uçsa haberi olması gereken bir kurumun başında bir partiden aday olmuş bir arkadaş var.
Bir daha alalım. Yedek olmaz.
Ne yapıyor, ne ediyor haberimiz yok. Bu işlerden ona bilgi gelmesi gerek.
Şey deyince ne yapıyordu? Daha sofranın başındalar deyince ne diyordu?
Fırat'ın kıyısında bir koyun, sürünün koyunu çalsalar bunun hesabı sorulur zihniyeti deydi.
Baba dedim. Alo. Ne yapıyorsun hala?
Şimdi nerede kaldı?
Biz de işte oturuyoruz da kahvaltı.
Elbette bu coğrafyada insana rahat vermezler. Demin dedim, alem dünya başka ikame edecek bir madde bulamadı. Petrolün yerine, gazın yerine, suyun yerine. Bir de buraya satacak o silahı, topları, tüfekleri. Böyle bir coğrafyada onun için Atatürk'ün büyüklüğü ortaya çıkıyor. Yurtta sulh, cihanda sulh dedi. Orta Doğu'ya bulaşmayacaksınız dedi. O sözler yerine getirilse bu kurumları, bakın ben size bir şey daha söyleyeyim. Biz ordu milletiz, aynı zamanda ordu devletiz. Ordu devlet ne demek? Bu acizane benim deyimimdir. Niçin? Bir bakın, bizim ordumuz devlet gibi kurulmuştur. Mahkemesi, askeri ateşeleri, istihbarat örgütü, hastaneleri, doktorları, şimdi hepsi iflas ettirildi.
Hadi araştıralım.
Böyle olunca elbette yol geçen hanına dönecektir.
Merkeze şeyle gidiyordu. Basketle yönel babamın şey.